Bölgemizde ise yeni çatışmalar patlak verdi. Şu anda Türkiye'de demokrasi ve adalet eşi benzeri görülmemiş ağır bir saldırı altındadır. Parti liderleri, siyasetçiler, belediye başkanları, iş insanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, gazeteciler, öğrenciler hakkında hukuksuz yargı süreçleri işletilmekte ve istisna olması gereken tutukluluk tedbiri bir genel kurala dönüştürülmekte, yargılananların hemen hepsi tutuklu yargılanmaktadır. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu 15,5 milyon yurttaşın oyuyla partimizin Cumhurbaşkanı adayı ilan edildiği gün tutuklanmış ve Silivri cezaevine konmuştur. Kendisiyle birlikte 10 belediye başkanımız, 10 büyük ilçemizin belediye başkanı da cezaevindedir, hapistedir. 18 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için gerekli olan üniversite diploması verilen üniversite tarafından 31 yıl sonra iptal edilmiştir. Diplomayı veren fakülte buna direndiği için önce dekanı değiştirilmiş, sonra da verilen akademik diploma akademisyenler iptal etmediği için üniversitenin içindeki ulaşım hatlarından, boya badanasından sorumlu olan üniversite yönetim kurulu tarafından iptal edilmiş. Daha doğrusu Erdoğan'ın talimatıyla bu görev onlar tarafından yerine getirilmiştir. 19 Mart'ta ise diploma iptalinin ertesi günü Ekrem İmamoğlu gözaltına alınmış, ön seçimimizin olduğu 23 Mart günü de tutuklanarak cezaevine konmuştur. Biz bu süreci 19 Mart darbesi olarak nitelendirdik ve ona uygun, bu tanımlamaya uygun şekilde bir mücadele geliştirmiş durumdayız. Dün akşam gece 11'de İstanbul'daki her çarşamba akşamı yaptığımız bir büyük protesto mitingini bitirip 3 uçağıyla buraya geldim. Her hafta sonu bir büyük şehirde o şehre göre tarihin görülmüş en büyük protesto mitinglerini gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar toplam 29 miting yaptık. 30.sunu tutuklamanın 100. günü olan önümüzdeki salı 1 Temmuz günü yeniden Saraçhane'de gerçekleştireceğiz. Bu süreçte PES'in başkanı, yöneticileri ve PES'teki tüm yoldaşlarımızın Gerek bizzat Türkiye'ye gelerek, gerek de uzaktan yayınladıkları bildirilerle verdikleri desteğe müteşekkiriz. Ülkemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu zorlu dönemde Avrupa değerlerini benimseyen demokratlar arasındaki dayanışmaya çok önem veriyoruz. Burada gösterilen kıymetli gayretler çok önemlidir. Ancak Erdoğan'ın uluslararası toplumdan, Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden hissetmesi gereken basıncın %10'unu bile hissettiğini ifade etsem yanlış olur. Erdoğan şu an Türkiye'nin sahibi gibi davranmakta, Avrupa'nın güvenlik kaygılarını kendince yönetmekte ve Türkiye'de %51 ile seçildiği pozisyonda son belediyelerin %65'ini kazanmış, ekonominin %85'ini belediyeler açısından yönetiyorken, son ankette %41'lere oyu çıkmışken maalesef Avrupa'daki ülkeler, o ülkelerin yöneticileri Erdoğan'ı alternatifsiz ve ila nihayet Türkiye'nin lideri gibi gördükleri ve bunu ona da hissettirdikleri için bu onu iç politikada elverişle kullanmaya ve Erdoğan'dan başka dünyanın bir seçeneği yok, Erdoğan'dan vazgeçmezler izlenimini iç politikada kullanmaya devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz konjonktürde hepimizin güvenlik endişesi içinde olması kadar normal bir şey yoktur. Ama burada çok önemli ve hassas bir nokta var. Güvenlik endişelerini sağcılar kadar dile getirir, onlarla birlikte körükler. Bunu ana gündem maddesi yaparsak onların bizi çekmek istediği çukura düşmüş oluruz. Güvenlik endişelerinin çok yüksek sesle konuşulduğu her yerde sağ güçlenir, otoriterler güçlenir. Evdeki çocuk eğer evde kavga varsa, dışarıya doğru bir kavga veriliyorsa ya da bundan herkes endişeleniyorsa o anda kim evde otorite ise onun arkasına dizilir. Biz kendi ülkelerimizde otoriter rejimleri aşırı sağı aşırı güçlendirecek güvenlik paranoyaları üzerinden değil, birleşerek, dayanaşarak ve ayrı ayrı güvenlik kaygılarıyla değil, Avrupa'nın güvenliğini hep birlikte güçlendirecek planları hep birlikte hayata geçirmeliyiz. Türkiye ile AB arasındaki ilişkilerin Önce sığınmacı, şimdilerde de güvenlik parantezine alınmasını, ilişkilerin bir alverci seviyeye indirgenmesini hiç doğru bulmuyoruz. Öyle ki ülkemizdeki ve bölgemizdeki koşulların değişmesi, Türkiye ve Avrupa arasındaki ilişkilerin niteliğinin değişmesini de gerektirir. Türkiye Erdoğan iktidarından ibaret değildir. Partimiz Türkiye'nin birinci partisidir. İktidar değişimi Türkiye için artık sadece bir takvim meselesidir. Halkımız 19 Mart'tan bu yana siyasi tarihimizin gördüğü en büyük demokratik direnişe hem fiziksel hem de siyasi destek vermektedir. Türkiye ve Avrupa demokrasilerinin geleceği birbiriyle ilişkilidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin demokratik ve istikrarlı olmasını savunurken askeri açıdan güçlü olmasını, Türkiye ile AB arasındaki savunma ilişkilerinin elbette geliştirilmesini, Türkiye'nin ve Avrupa'nın güvenliğine katkı sunmasını destekliyoruz. Türkiye ile AB arasında %5 civarında zayıf seyreden dış politik uyumunun arttırılması gerektiğini savunuyoruz. İçte demokratik, çoğulcu, kalkınmış ve istikrarlı bir Türkiye, Türk halkının talebidir. AB değerlerinin ve demokratik normların yok sayıldığı bir ortamda, sığınmacılar üzerinden yapılan pazarlıklardan sonra şimdi de güvenlik ekseninde alverci yeni bir pazarlık hem Türkiye'nin hem de Avrupa Birliği'nin stratejik çıkarlarına hizmet etmeyecektir. Müzakereler demokrasi ve özgürlükler temelinde yürütülmelidir. Avrupa dışarıda güvenlik tehditleri, içeride aşırı sağın yükselişi gibi sınamalarla karşı karşıyadır. Bunların panzehiri daha fazla güvenlik adına demokrasinin göz ardı edilmesi değil, daha fazla demokrasi için ortak çaba harcanmasıdır. Türkiye Avrupa'nın saygın ve eşit bir ortağıdır. Türkiye ve Avrupa arasındaki ilişkiler bu gerçeklik üzerine yükselmelidir. Avrupa Türkiye'yi asla itmemeli, kendine doğru çekmelidir. Ama bunu çekerken Türkiye'yi demokrasi zeminine, hukuk zeminine davet etmeli ve bu şekilde kapsayabileceğini Türkiye'yi yönetenlere, yönetenin kim olduğundan bağımsız olarak en net şekilde hissettirmelidir. Çünkü halkımızın yüzü Avrupa'ya dönüktür. Demokrasi zemininde Türkiye ile müzakere edilmeli, sorunlar konuşulmalı, yeni askeri ve ticari ilişkiler bunun üzerine kurulmalıdır. Gençlerimizin ve insanlarımızın vize sorunları mutlaka çözülmelidir. Biz Avrupa Birliği'ne tam üyeliği hedefleyen partiyiz. Avrupa Birliği'ne tam üyelik başvurusu da Bu konudaki en önemli adımlar da hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar ya da iktidar ortağı olduğu dönemlerde gerçekleşmiştir. İktidara geldikten sonra ışık hızıyla Kopenhag kriterlerini hayata geçirip Avrupa Birliği üyeliğini elde etme stratejisine sahibiz. Bu konuda siz kardeş partilerimizin bundan önce olduğu gibi bundan sonra da kararlı desteği bizler açısından son derece önemlidir. Sizlere tüm sorunlarımıza birlikte çözüm üretebileceğimiz yarınların umuduyla saygılar sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, sevgiyle kucaklıyorum.
Thank you for that, Özgür. Antti and then Cedric.
Evet. Acaba dedim şey mi ama hayır, konuşmasını tamamladı. Ben de belki devam mı ediyor diye ama kulaklığını taktığını görünce CHP lideri Özgür Özel Avrupa Sosyalist Partisi Avrupa Birliği Liderler Hazırlık Toplantısı'na katıldı. Burada bir konuşma yaptı. Şimdi tabii Türkiye'de Türkiye'nin siyasi gündemi, Cumhuriyet Halk Partisi